Kaydımı, canlı yayınımı başlattım. Yayınımı oluşturdum. Oyunuma geri girdim. Tamam sorun yok. Kendi sesimi yine de yükselttim. En son kendi odamıza gelmiştik.
Why do I even keep this around? I should get rid of it someday.
Harbi onları en son patlatıyorduk. Bir saniye. YouTube'dan tekrar canlı yayınımı bulmaya çalışıyorum. Çocuğun odasını buldum. Bu arada orası yedek yatakmış herhalde. Çocuğu şuraya koyalım da çalışsın. Aleykümselam Merve'nin bir köşesinde müzik çalar var, gördün mü? Bakmadım ki. Rose'un gelecekteki odası mı? Ağlama lan. Götürüyoruz işte. Miele'yle kavga mı ettik? Aksine daha iyi inşa etmek evlenir olarak ona bu kadar borçluyuz. Günlük yazmış adam oraya. <clears throat> Rosemary Winters. Doğum tarihi 2 Ağustos 2020. 6 kilo, 6,5 kilo. Maşallah. Mantar sonuçları mı?
Rose is fine.
Al lan, oyuncakla oynarsın.
Well, hi there, little Rose.
Sen rol yapma. Sayfayı çeviremedim. Dur dur. Sayfayı çevireceğim. Ha, AD ile çeviriyormuşuz. Hamile olduğu sahneler. Evlendiği sahneler. Başka yok muymuş? Yemek yapmayı biliyormuş çomaz ya da biliyormuş gibi yapmış.
Can't keep your mother waiting. You scared her she's angry.
Erkek karakter kız mı? Erkek şu an kullandım. Bak o normal bir hoş geldin. Ben bir jeton toplayayım. Bak dedim. Hadi, evet gördün mü? Neyi gördün mü? Ha tamam. <laughs> Bağırsak. Çocuğu hastaneden çalmış bence.
Sweetheart, don't you worry. I'll be right downstairs. Daddy won't let those weird fairy tale monsters get you.
Tamam, canlı yayınım açık.
Aşağıdan bir ses gelir. Şimdi gider ona bakmaya. Bakayım yemek yapıyordu, yapabilmiş mi? Sen de bize kurtlu mutlu bir şey vermeyeceksin değil mi? İnsan yemeği inşallah.
Is she okay?
Sleeping like a baby.
Bismillah. Bir şeyler yüzüyor içinde.
That smells good. What's that?
<laughs> Bağırsak işkembe demiş.
Oh, hands off, mister. It's ciorbă de legume. It's a local recipe.
Adını bir daha söylesene, merak ettim.
Wow, she's gone full native
İkinci de aynısını söyleyebiliyor musun?
Local wine, too. But if you're gonna keep sulking all evening, you can't have any.
Abi bir incele yemeği demiş.
You really have to stop worrying.
It's just finding you in Louisiana, the pregnancy, Chris moving us here, military training, it all happened so fast, you know?
Well, at least we're all together.
Böbrek çıkmasın.
You, me, Rose.
Böbrekte taş yoksa yenir bu arada.
Now, everything's gonna be...
Seriously, think we can just forget about what happened in Louisiana?
It happened so long ago. I don't understand why you are so...
Aha vurdular lan. Ha ben bu sahneyi izlemiştim.
Mia, get down!
Bir erkeğin sözünü direkt denemelisin. Yere yat dediysek yere yatacaksın. Yoksa böyle vururlar. Yat dediysem yat. Senin gibi kadınla evlenince endişeliyor insan. Mantıklı.
Mia, oh God. Chris? What the hell?
Sorry, Ethan.
Chris mi? O silahla nasıl taradın lan? Oğlum o kadar mermi ölmesi lazım. Nasıl kalkıyor? Neden ne oluyor? Aha beni alıyorlar.
Go move!
Al işte 500 yerine mermi geldi kadının. Gelir tabi.
Clear. Rose? What the hell are you doing with my daughter?
Package secured, sir.
Paket güvende.
Take him away.
I said get your hands off her!
Ethan, no.
Revelation oynayacağım bu arada. Bakalım orada Chris vardı.
Get him out of here.
Ne zaman telefon çalsa Isaac'in benim bir telefon çalıyordu dediği sahne geliyor.
Hey, Doc.
Hello, Mr. Winters. I've got your daughter's results back, and I'd like you to come in to talk about them. How about next Thursday, 4 o'clock?
No problem. We'll be there. That was the doc. She'll see us next week. Hey, now. Think positively, all right? We talked about this.
I know. We hardly talk about anything else.
Başka ne konuşmak istiyorsun?
I keep telling you, it's not Rose that I'm worried about.
Well, then what are you worried about? Look, she's gonna be fine.
Biz başka bir şey konuşmuyoruz diye mi?
I just know it. What else matters?
We matter, Ethan! You matter! You just won't!
Mia, what are you talking about? Is there something you're not telling me? Come on, talk to me. Damn it.
Work mu?
I have to take this.
<laughs> İşten arıyorlar. Kim work? <laughs> Benim küçük meleğim. Kafası o kadar da büyük değilmiş.
Jesus.
Ben sandım ki... Bunun memati versiyonu gelir mi acaba? Yerde niye beyazlıklar var?
What are you talking about? Where's Chris Redfield? And Rose?
Aha, telefon kesildi.
Fuck.
Biz neredeyiz bu arada harbiden? Bindiğimiz araç mı bozuldu? Ne oldu?
What the hell happened here?
Ha, araç yan yatmış. Hedefi ortadan kaldırın, cesedi yanınıza alın. Kızımız ve Ethan'ı güvence altına alın. C bölgesine taşıyın. İki asker onlara eşlik etsin. Arka taraf dağılıkmış. Oturabiliyor muyum? İçeride bir şey yok herhalde. Haritamız nasıl? Güzel. Köy yeraltı binalar. Tamam, değişim varmış. Aa bak güzel. Keşfediliyor, keşfedilmiş. İnşallah onu şey yapmışlardır. Düzeltmişlerdir.
Tın tın yürüyor bu arada. Işık nereden geliyor? El feneri ise kafam illa bu